Kardeşliğin zamanıdır, diriliş baharlarıdır. Allah Allah nidaları, müminlerin nişanıdır. Kardeşliğin zamanıdır, diriliş baharlarıdır. Allah Allah nidaları, müminlerin nişanıdır. Allah Allah nidaları, müminlerin nişanıdır.
Ettiler yeminlerini, bu yolda hep kararlılar. Kur'an'ın o gür sesini çağlara ulaştırırlar.
Kur'an'ın o gür sesini çağlara ulaştırırlar. Kardeşliğin zamanıdır, diriliş baharlarıdır. Allah Allah nidaları, müminlerin nişanıdır.